Saygıdeğer katılımcılar, değerli basın mensupları, Birinci Dünya Savaşı sonrası Kastamonu işgal görmemiş ancak Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Savaşı'nda en fazla şehit veren illerden biri olmuştur. Bu nedenle en fazla acı çekenler Kastamonu kadınlarımızdır. Cepheye giden kocaları, çocukları ne yazık ki bir daha geriye dönmemişlerdir. İşte bu yüzden miting Kastamonu'da yapılması tesadüf değildir. Kastamonu kahraman kadınlarının en iyi bilenlerden Şehit Şerife Bacı, canı pahasına milli mücadele için cepheye cephane taşıyan kadınların sembolü olmuştur. Halime Çavuş erkek kılığına girerek cepheye gitmiştir. Bu miting aynı zamanda kadın kahramanların ortaya çıkışında tetikleyici rol oynamıştır. Kastamonular kadın, erkek, genç, yaşlı ayrımı olmadan hemen Mustafa Kemal'in yanında yer almışlar. Bağımsızlık mücadelesi halka duyurmak amacıyla Açık Göz Gazetesi çıkartılmış, Kastamonu Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuştur. Kastamonu kadınları ise 100 yıl önce devletimizin, milletimizin geleceği için canıyla başıyla beraber milli mücadelenin her alanda yer almış, bütün kültür seviyesine sahip toplumsal bilinç ve kamuoyu yaratmış, büyük bir kadın kitlesini bir araya getirmiştir. Şehrin yönetiminde görevli devlet ve ordu mensuplarının eş ve kızlarından oluşan 7 kadın öncülüğünde bir miting komitesi kurulmuştur. Komitenin başkanı Zekiye Hanım önderliğinde milli direnişe katkıda bulunmak, ülkemizi yabancı güçler tarafından işgal edilmesini protesto etmek amacıyla 10 Aralık 1919 Çarşamba günü Kastamonu Kız Öğretmen Okulu'nun bahçesinde büyük çaplı bir direniş mitingi gerçekleştirmiştir. İşgalci kuvvetlerin aleyhine düzenlenen ilk Türk kadın mitinginin 3000'den fazla Kastamonu kadın bir araya gelerek ülkemizin işgalini ve insanlık dışı vahşeti protesto etmişlerdir. Dünya çapında ses getiren, vahşete karşı dünyaya meydan okuyan bu hanımların gerçekleştirdiği miting dünya çapında ses getirmiş. Miting sonrasında alınan kararlar doğrultusunda padişah ve sadrazama telgraflar çekilerek bilgi verilmiştir.
Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson ile Fransa Cumhurbaşkanı Poincaré'nin eşine ve İngiltere Kraliçesi'ne birer telgraf gönderilmiş, işgaller kınanmıştır. Kıymetli misafirler, Kastamonu gibi Taşra kentinde yıl 1919'da 3000'den fazla kadının katılımıyla gerçekleşen bu miting ne denli bir emek, kararlılık ve başarı göstergesi olduğu aşikardır. Bugün dahi böylesine eylemin katılımcılığı ciddi bir eğitim, kültür ve bilinç düzeyi istemektedir. Bizler Kastamonu kadınları olarak milli mücadele yıllarında ülke savunmasına büyük hizmetler veren, Cumhuriyetimizin kuruluşunda emeği geçen kahraman kadınlarımız, Şehit Şerife bacımız, Cefakar Halime Çavuşumuz, Zekiye Hanım, Hafız Selman İzbeli ve emeği geçen daha nice Türk kadınlarının vermiş olduğu büyük mücadeleyi unutmadık. Onların mirası olan Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Varlığımız bunun teminatıdır. İstiklal yolu kahraman kadınların torunları olarak ilk Türk Kadın Mitingi'nin 100. yılında aynı ulusal değer ve duyarlılıkla bir aradayız. Milli mücadeleye katkı sunan tüm geçmişlerimizin manevi huzurunda ve daima, daima Mustafa Kemal, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda bizler onların kahramanlıklarıyla gurur duyuyor. Hepsini rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.